Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bugün boyama oyunuyla karşınızdayız. Oyun amacı şöyle. Brawl Stars gibi ama Brawl Stars değil. Tabancalarımız var ve kostümlerimiz. Dur, inventory'de bakın. Benim bir sürü tabancam var. Gördüğünüz gibi. Neyse. Oyun amacı şöyle. üç iki tane farklı modu var. Ya takımlar halinde diğer takımların boya tüpünü patlatmaya çalışıyorsun ya da The Brawl Stars'taki tek hesaplaşma gibi son kalan oyuncu ol- olmaya çalışıyorsun. İşte böyle. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım bayağı. Neyse arkadaşlar, şimdi ben şöyle su tabancayı seçiyorum ve bakın iki tane modu var gördüğünüz gibi. Ben buna başlıyorum şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar. Yeşil takım. Bu arada benim adım Jet Jetpack. Onu da diyeyim. Bakın arkadaşlar, ben taramalı diye aldım. Adam bazı Allah, ölüyorum. Öl, Tamam, sonunda. Şurada biraz bir. Arkadaşlar bu arada bu arada böyle bir özel güç de var. Bu tuşa basınca kendi renklerimizde böyle yaparak can doldurabiliyoruz. Ateş. Dın dın dın. Aha, suda can az. Git git git. Ben de hiç uğraşmıyorum. Bunu dediğim anda <laughs> arkadaşlar gördüğünüz gibi Allah arkadaşlar, durun saniye.
Çiçek sepeti olarak sevgiyi paylaşmayı hatırlatan sevgi.
Reklam çıktı da arkadaşlar daha demin. Neyse. Hadi devam. Allah. Bay bay. Maviler kaşınıyor. O zaman onlara bir güzel kaşıyalım. Tabii önce canını doldurayım. Oha. Kaşı, kaşımaya geldik size. Bu arada bizim bu arada bakın. Gördüğünüz gibi makineler var. Bunlar da dal böyle yapınca hareket edip dağılabiliyor. Ben bu tarafa doğru adamlara dalmaya gidiyorum da. Önce bir canımı doldursam iyi olacak.
Heh, gelin hadi. Alayınız gelsin lan. Allah Allah. Bay bay. Ve işte arkadaşlar gördüğünüz gibi M V P Reba diye bir şey olmuş. on kişi ölmüş. Ben ise dört. Allah. Özür dilerim arkadaşlar. Sürekli reklam çıkıp duruyor. Bir saniye ben bir internet... Evet arkadaşlar, interneti kapattım geldim ve aynı Brawl Stars'taki gibi bir kupa kupa şeyi var gördüğünüz gibi. Ve bunlarla da karakterlerimizi upgrade edebiliyoruz. Mesela ben dört levelim. Upgrade attıkça da karakterin canı artıyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim en iyi silahım bu. Ama ben bu silahlarla da oynuyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu modu göstereyim size. Bu modda da işte tek hesaplaşmadaki gibi. Brawl Stars'taki. Evet ve gene tek Türk benim oyunda. Bu arada arkadaşlar bu ateş etmiyor, bomba atıyor. Ve bu arada arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz rengin ne olduğunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı Brawl Stars'taki ki gibi güç küpleri topluyoruz. Aha geldi. Bay bay. Ama boşa geldi. Bay bay. Bay bay. Ve arkadaşlar eğer güç yükü falan varsa ondan da güç yükü düşüyor. Ama hiç yoksa düşmüyor. Allah ve bu alanın dışında durunca da canınız azalıyor. Aynısı yeşil zehirli dumanın içinde durduğumuzdaki gibi. Her şey tıpkı Brawl Stars'taki. Bakın arkadaşlar dediğim gibi güç yükü çoksa güç güç yükü düşürüyor işte. Heh, gel ya sen. <laughs> Adam ateş edemiyor bana oradan. Gel ya ama ben ateş edebiliyorum. Ne sandın beni ya? Oo on beş. Ve işte gördüğünüz gibi kazandık. E O Y. Evet arkadaşlar oyun böyle. Allah.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Reklamlardan bıktım artık ya. Ve bu oyunun shop'u da böyle işte. Burada gemler falan var. Ama bakın arkadaşlar, oyunu anlayamadığım şey, bakın burada. Yani buradaki altınlarla ne yapıyoruz biz? Bu altınlarla bakın hiçbir şey olmuyor. Bu shop'ta hiçbir şey alınmıyor. Yani bu altınlarla ne yapacağımı hiç bilmiyorum yani. Neyse. Hemen genç şu takımlıya girelim. Yeşil takımım ben. Önceden nereden anlay- anladığımı merak ediyorsanız söyle. Bakın arkadaşlar, ben sürekli sağ tarafta başlıyorum. Yani sağ tarafta hangi renk varsa double kill. İşte ben de o rengim demektir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Double kill. Arkadaşlar bu arada neden bu kadar çok donuyor? Ben de bilmiyorum ama dur, canımı doldurmalıyım sandım. Maviler. Atak. Dın dın dın. Al. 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 İşte arkadaşlar. Hadi bakalım. Su makine de bana ateş ediyor zaten. Bye bye. Bu arada arkadaşlar, bunu yok edince otomatik olarak onlar oyundan banlanmış gibi oluyor. Bakın onların renkleri gri. Ve direkt otomatik olarak elenmiş, eleniyorlar. Allah! Allah, ölüyorum. Hadi. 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 Bay bay. İşte bu kadar. Ve P V P P ben benim altı kişiyi öldürmüşüm. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Allah'ım bıktım sürekli. Evet arkadaşlar, devam edelim şimdi. Durun bir saniye, şimdi silah değiştireceğim. Bakın arkadaşlar, burada minigun var. En başta bu silah veriyor. Roket de var ve sniper var.
Bu fena bir şey ya. Gerçekten fena bir şey. <clears throat> Şimdi siz, bunu da size gösterdikten sonra videomuzu da bitiririz. Bakın arkadaşlar, sniper nasıl ateş ediyor. Ama dur, su, şuradaki adam. Bakın. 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 Gördünüz mü? <laughs> Allah. Kaç kaç. Allah, araya sıkıştım. Gel çabuk. Bay bay. Hayır. Gel ya. Allah. Bay bay. Biraz biraz canımı doldurun. Oha. Hadi ölmek üzere. Ya hayır arkadaşlar ya. Of ya arkadaşlar ya. Neredeyse alıyordum ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi o silah da öyleydi. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.